Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göklerde ve yerde bulunan her şey Allah'ı tesbih etmektedir. O çok güçlü, çok bilge olandır. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. O diriltir, öldürür. O her şeye gücü yetendir. O ilktir ve sondur. Açıktır ve gizlidir. O her şeyi bilendir. Gökleri ve yeri altı günde yaradan, sonra arşa istiva eden O'dur. O yere gireni ve ondan çıkanı, gökten ineni ve oraya yükseleni bilir. Nerede olursanız olun, O sizinle birliktedir. Allah yaptıklarınızı çok iyi görendir. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Bütün işler ancak O'na döndürülür. O geceyi gündüze, gündüzü de geceye sokar. O kalplerde olanı çok iyi bilendir. Allah'a ve elçisine inanın ve sizi üzerinde tasarrufa yetkili kıldığı mallardan başkaları için de harcayın. Sizden inanan ve başkaları için de harcayanlara gelince, onlar için büyük bir ödül vardır. Elçi sizi Rabbinize inanmaya, güvenmeye çağırdığı ve sizden bu konuda kesin söz aldığı halde, gerçekten inanan insanlarsanız neden Allah'a güvenmiyorsunuz? Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için kuluna apaçık ayetler indiren O'dur. Kuşkusuz Allah size karşı çok şefkatli, çok merhametlidir. Siz göklerin ve yerin mirası Allah'ınken niçin Allah yolunda harcamıyorsunuz? İçinizden fetihten önce harcayanlar ve savaşanlar, elbette ki fetihten sonra harcayanlarla ve savaşanlarla bir değildir. Onların dereceleri sonradan harcayanlardan ve savaşanlardan daha yüksektir. Bununla birlikte Allah, onların her birine en güzel olanı vaat etmiştir. Allah yapmakta olduklarını çok iyi haber almaktadır. Karşılığını kat kat artırarak vereceği güzel bir borcu Allah'a verecek olan kimdir? Ayrıca bu kimse için çok değerli bir ödül de olacaktır. İnanan erkeklerle inanan kadınların nurlarının önlerinden ve sağlarından koştuğunu göreceğin gün, onlara bugün sizin müjdeniz, içinde sürekli olarak kalacağınız, altlarından ırmaklar akan cennetlerdir denilecektir. İşte büyük kurtuluş budur.
İki yüzlü erkeklerle iki yüzlü kadınların, bizi bekleyin de ışığınızdan bir parça ışık alalım diyecekleri gün, onlara arkanızı dönün de kendi ışığınızı arayın denilecektir. Sonunda aralarına iç yanında rahmet, dış yanında azap bulunan kapısı olan bir sur çekilecektir. İkiyüzlüler onlara, biz dünyada sizinle birlikte değil miydik diye sesleneceklerdir. Onlar da diyecekler ki, evet ama siz kendi kendinizi aldattınız. Sıkıntıya düşmemizi beklediniz. İnancınızda kuşkuya düştünüz ve kuruntularınız Allah'ın buyruğu gelinceye kadar sizi aldattı. O çok aldatan şeytan sizi Allah konusunda bile aldattı. Bugün artık ne sizden ne de inkar edenlerden fidye alınmaz. Varacağınız yer ateştir. Sığınağınız orasıdır. Orası ne kötü bir gidiş yeridir. İnananların daha önce kendilerine kitap verilip de uzun zamanın geçmesiyle kalpleri katılaşanlar gibi olmamaları için, Allah'ı ve ondan gelen gerçeği anmak için kalplerinin ürperme zamanı gelmedi mi? Onların çoğu yoldan çıkmış kimselerdir. Bilin ki Allah, ölmüş olan toprağa hayat vermektedir. Biz düşünmeniz için size ayetlerimizi açıklamış bulunuyoruz. Sadaka veren erkeklerle sadaka veren kadınlara ve Allah'a güzel bir borç verenlere verdiklerinin karşılığı kat kat ödenecektir. Onlar için çok değerli bir ödül de olacaktır. Allah'a ve elçilerine inananlar, işte onlar, Rableri katında dosdoğru olan ve tanıklık yapan kimselerdir. Onların ödülleri ve nurları olacaktır. İnkar edenler ve ayetlerimizi yalanlayanlar, onlar da cehennemlik olanlardır. Bilin ki dünya hayatı ancak bir oyun, eğlence, bir süs, aranızda övünme ve daha çok mal ve çocuk sahibi olma yarışından ibarettir. Tıpkı bir yağmur gibi ki, onun bitirdiği bitkiler çiftçilerin hoşuna gider. Sonra da kurumaya yüz tutar. Öyle ki sen onun sapsarı olduğunu görürsün. En sonunda da çerçöp olup gider. Ahirette ise ya çetin bir azap, ya Allah'tan bir bağışlanma ve rıza vardır. Dünya hayatı aldatıcı yararlanmadan başka bir şey değildir.
Öyleyse siz Rabbinizden bir bağışlanmaya, genişliği gökle yerin genişliği kadar olan ve Allah'a ve elçilerine inananlar için hazırlanmış bulunan cennete ulaşmak üzere birbirinizle yarışın. İşte bu Allah'ın lütfu olup onu dilediğine verir. Allah gerçekten büyük lütuf sahibidir. Yeryüzünde ve kendinizde gerçekleşecek olan hiçbir olay yoktur ki, biz onu varlığa getirmeden önce bir kitapta olmasın. Kuşkusuz bu Allah'a göre kolaydır. Bu kaybettiklerinize üzülmemeniz ve Allah'ın size verdiklerine sevinip şımarmamanız içindir. Çünkü Allah kendini beğenip övünen kimseyi sevmez. Onlar cimrilik ederler ve insanlara da cimrilik etmelerini söylerler. Kim yüz çevirirse kuşkusuz Allah ganidir, çok övülendir. Hiç kuşkusuz biz elçilerimizi açık kanıtlarla gönderdik ve insanların adaleti yerine getirmeleri için de beraberlerinde kitabı ve ölçüyü de indirdik. Yine biz içinde hem büyük bir güç hem de insanlar için birçok yarar bulunan demiri de indirdik. Bütün bunlar Allah'ın görmedikleri halde kendisine ve elçilerine yardım edenleri ortaya çıkarması içindir. Kuşkusuz Allah çok güçlüdür, mutlak üstündür. Hiç kuşkusuz biz Nuh'u ve İbrahim'i elçi olarak göndermiş, peygamberliği ve kitabı da onların soyuna vermiştik. Onların içinde doğru yolda olanlar vardır. Ancak çoğu doğru yoldan çıkmış kimselerdir. Biz daha sonra onların ardından elçilerimizi ard arda göndermiştik. Meryem oğlu İsa'yı da onların ardından göndermiş, ona İncil'i vermiş ve ona uyanların kalplerine şefkat ve sevgiyi yerleştirmiştik. Onların sonradan uydurdukları ruhbanlığa gelince, biz onu kendilerine farz kılmamıştık. Ama onlar Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için onu kendileri ihdas ettiler. Bununla birlikte ona da gereği gibi uymadılar. Biz içlerinden inananlara ödüllerini verdik. Ama onların çoğu yoldan çıkmış olanlardır. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve O'nun elçisine inanın ki, Allah size rahmetinden iki kat versin, sizin için ışığında yürüyeceğiniz bir nur yaratsın ve sizi bağışlasın. Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Kitap ehli, Allah'ın lütfundan hiçbir şey elde edemeyeceklerini, lütfun sadece Allah'ın elinde olduğunu, onu dilediğine vereceğini bilsinler. Allah gerçekten büyük lütuf sahibidir.